Merhaba arkadaşlar. Bugün PES 2015 serimizde analik para hilesini göstermeyeceğim. Şu an PES 2015'te menüleri falan tanıtacağım size. <clears throat> Arkadaşlar işte bu ana ekranımız. Ana lig, gösteri maçı, Şampiyonlar Ligi, My Club, Copa Libertadores. İşte bu da Snyder görüyorsunuz. Yani formalar falan çok benziyor. Maç bölümüne geçtiğimizde gösteri maçı, quick match, yani bu internetle olan bir şey. İnternette PES 2015 seni sürücünüzü güncelliyorsunuz ve yapıyorsunuz. UEFA Şampiyonlar Ligi, bunu herkes biliyor. Yani yapabilirsiniz. Bu UEFA Şampiyonlar Ligi. Benim en çok hoşuma giden bu oldu. Copa Total Sudamericana 2013 ve 2014. Onları oynayabiliyorsunuz. Kupa Lig. Bunları yapabiliyorsunuz. My Club uygulaması var futbol yaşamında. Altta da yazıyı görüyorsunuz. Analik her zaman gibi efsane olun. Antrenmana giriyorsunuz örneğin. Düzenle var. İşte istatistikler, online ara. Buna ilave bölümünde. Ben arkadaşlar antrenman yapacağım. Antrenman. Serbest antrenman yapacağım arkadaşlar. Şuradan diğer Avrupa Ligi. Galatasaray. Galatasaray'la şuradan bas diye yapalım. Ben yani serbest antrenman yapmayacağım. Bunu size söyleyeyim. Ben serbest vuruş antrenmanı yapacaktım. Serbest vuruş tamam. Şuradan ok. Oka basalım. İşte antrenman ilk başta vuracağımız yere seçiyoruz. Ha gelse. Heh. İlk başta vuracağımız yer. Snyder vuruyor galiba. Bakalım. Selçuk vuruyormuş. Peki. Şöyle hop yapalım. Heh. Şimdi yavaş yavaş gelir. Gelir. Shoot out. Az farkla. 22 metre uzaklıktan. Selçuk'tan değil de. Ve Snyder, Alex Davis, Bruno, Hector vs. Semkaya. Muslera ile deneyeceğim arkadaşlar ya. Çok merak ediyorum Muslera nasıl vuracak. Muslera çok güzel vurdu. İnanmam ha. Çok güzel vurdu. Çok güzel. Selçuk yine. Ve Snyder deneyelim. Herkesten deneyeceğiz arkadaşlar.
Şuradan şöyle. Şöyle. Şut. Kaleci tam olarak bilmiyorum da. Yine Selçuk. Şuradan yine oyunumuzu seçelim. Muslera, Semih Kaya. Semih Kaya. Görüyorsunuz arkadan benziyor zaten ta. Ta arkadan benzediği için yani. Oo, mükemmel bir şut çekiyorlar ya. Galatasaray'ın şutları çok güzel. Şimdi kimle olsun? Sol ayak Alex Telles. Alex Telles inşallah güzel vurur. Hoppa. Az daha giriyordu yani. <laughs> Buradan bakalım. Vurma. Adamların benzerliğini de görüyorsunuz yani. Şuradan şut çıkaralım. Out. Şutumuzu çektik. Out'a gitti. Evet. Şuradan yine oyunumuzu seçelim. Bu sefer Burak Yılmaz. Burak Yılmaz geliyor. Burak. Çok güzel bir şut ya. Abi adamlar çok güzel şut çekiyor. Selçuk. Şimdi buradan kim kaldı? Melo. Yekta Kurtuluş, Hakan Balta ve SSR. Tamam. Melo'dan başlayalım. Melo. Oo, çok güzel ya. Abi ben bu oyunu zaten çok seviyorum. Çok sevdiğim bir oyun. Aa, Selçuk'la vurdum. Selçuk'la vurdum. Selçuk'la vurdum yanlışlıkla. Pardon arkadaşlar. Bu oyunda FPS bir yükseliyor bir düşüyor yani. Neden olduğunu bilen varsa alta yazabilir. Buradan tamam. Burak, Melo, Yekta. Yekta'yı çok merak ediyorum. O Yekta sol ayak mıydı? Valla Galatasaraylıyım. Aa, pardon pardon pardon. Arkadaşlar bu Yekta'yla bir daha çekeceğim. Bu Yekta'yla bir daha çekeceğim. Bu Yekta çok güzel çıkıyor. Şuradan Yekta'yı seçelim. Yekta, Yekta, Yekta Kurtuluş.
Oh, bir de bunu aşağıdan Yekta ile çekeyim. Arkadaşlar Yekta'yı çok sevdim ya. Arkadaşım ben Yekta istiyorum. Yekta kurtuluş. Hop. Oo. Abi çok iyi ya. Çok güzel, çok. Hadi çek. Ha, olmadı. Evet arkadaşlar. PES 2015 incelemesi böyle. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi de bekliyorum. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.